Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Ermenistan gündemi sarstı. Azerileri toprağımızdan kovduk. Küstahça açıklamasını yaptılar. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ermenistan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın Sünik bazı bölgelerine giren Azeri askerlerin çıkarıldığını, bölgelerden ayrıldığını ifade ettiler. Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan son dakika açıklamasında 23 Mayıs itibariyle Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki durum göreceli stabil, herhangi bir olay tespit edilmedi. Ermenistan topraklarına giren Azerilerin bir kısmı 22 Mayıs tarihinde bölgeden tamamen çıkartıldı diyerek küstah bir açıklama yaptı. Açıklamanın devamında Ermeni birlikleri durumu tamamen kontrol altında tutuyor ifadesini kullandılar. Bakanlık Ermenistan'ın Karagöl bölgesinde yaklaşık 1000 Azeri askerin bulunduğunu söyleyerek Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan 12 Mayıs tarihinde Azerbaycan askerlerinin Sünik bölgesinden sınırı geçtiğini ifade etmişti. Paşinyan Bakü'nün eylemlerini Ermenistan topraklarına tecavüz olarak isimlendirmiş, Rusya'dan askeri yardım talep etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Ermenistan'ın bu hamlesine karşı çok sert bir tepki göstermiş, en manidar tabiriyle haddini bildirmişti. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan hiçbir ülkenin toprağını işgal etmedi, etmeyecek de. Bizler bizim olan topraklarımızda kendi halimizde yaşarken Ermenistan aldığı büyük bir hezimetten sonra Azerbaycan'a saldırmaya devam ediyor. Allah Türkiye yar olsun. Yüce Mevla kardeşliğimizi daim etsin.